Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Malum bizler Müslüman olarak İslam'ın ahkam ve hukukuna göre hareket ederiz. Hangi konuda olursa olsun bir meseleyle karşılaştığımızda bir Müslüman olarak dinimiz bu konuda ne diyor diye araştırır, soruşturur, ona göre hareket eder, meselelerimizi ona göre çözüme kavuştururuz. Bugün gündemi meşgul eden bir konu var. Nedir o? Koca bir şekilde boşandığı eşine ömür boyu nafaka verir mi? Bu dinimizde var mı? Elbette böyle bir şey dinimizde yok. Yalnız ne var? Malum kadın boşandığında bir süre iddet beklemesi gerekir. 3 ay gibi bir süre. İddet bittikten sonra şayet hamile değilse artık bu kadın serbesttir ve isterse başka bir evlilik yapabilir. Hamile ise çocuğu doğurana kadar beklemesi gerekir. İşte kadın boşanma iddeti bitene kadar, hamile ise çocuğunu doğurana kadar boşandığı kocasından nafaka alır. Koca da bunu vermeye mecburdur. Ama iddet bittikten sonra eski kocasıyla tamamen ilişiği kesilmiştir ve ondan bir alacağı yoktur. Hem koca artık kendisiyle hiçbir bağ kalmayan eşe niye nafaka versin? Bakın, hibe, sadaka gibi rızaya dayalı para aktarımı dışında tüm ödemeler karşılıklıdır muhterem kardeşlerim. Evlilik akdi de karşılıklıdır. Evli kocanın nafaka sorumluluğu ne için var? Evli olduğu için. Çünkü evlilikte karşılıklı sorumluluklar var. Kadın üzerine düşeni yaptığı gibi erkek de üzerine düşeni yapar ve aynı zamanda nafaka yükümlülüğünü yerine getirir. Ama burada evlilik kalmamış. Kadın boşandığı için hiçbir sorumluluğu yok. Ama kocaya diyorsun ki sen sorumlusun, nafaka vereceksin. Elbette bu karşılıksız bir ödemedir. Kocanın bunu ödemeye zorlanması caiz olmadığı gibi kadının da bunu alması caiz değildir. Kanun alabilirsin dese bile bu para dinen kadına haramdır.
Sadece çocukları varsa ve bu çocuklar annenin yanında kalıyorsa baba o çocukların nafakasını vermek zorundadır. Bir de hocam, kadın boşandığı kocasından tazminat alabilir mi? Kocadan bir takım mal mülk isteyebilir mi? Bakınız, kadın boşandığı zaman sadece şunları alabilir. 1. Malum kadının nikah ile elde ettiği, hak kazandığı mehir var. Şayet kadın bu mehri henüz alamamış ise boşanma ile birlikte derhal o mehrini kocasından alır. İkincisi de şöyle bir alacağı var kadının. Kadın ev eşyasından kendine ait olanları, boşanma halinde ev eşyasından kendine ait olanları alır. Bunun dışında, bu iki şey dışında kadının boşandığı kocasından hiçbir alacağı yoktur. Kocasına ait bir malı, parayı veya gayrimenkulü kanun yoluyla alması caiz değildir. Ama adam gönül rızası ile verir. O başka. Ayrıca boşandıkları için kocanın ödemesi gereken bir tazminat da yoktur. Değerli kardeşlerim, hiç kimse hakkı kendine göre belirleyemez. Hakkı, hukuku esas belirleyen Allah'tır. Onun hak dediği hakkımızdır. Haksızlık dediği hakkımız değildir. Allah'ın vermediği hakkı almak kul hakkıdır ve vebali de bildiğiniz gibi çok büyüktür. Allahü Teala hakkı hak bilip hakka tabi olan, batılı batıl bilip batıldan uzak duran kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.